Devslileri de İslam'a davet ettim. Ebu Hureyre dışında hepsi İslam'a girmede ağır davrandı. Aralarından İslam'a en erken giren Ebu Hureyre oldu. Tufeyl radıyallahu anh anlatmaya devam ediyor. Ebu Hureyre ile Mekke'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ki, Tufeyl, geride ne var ne yok? Hakkı göremeyen kalpler ve aşırı bir küfür var dedim. Devse günahkarlık ve isyankarlık üstün geldi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalkıp abdest aldı, namaz kıldı ve ellerini semaya kaldırdı. Ebu Hureyre demiştir ki, onu bu halde görünce kavmime beddua edeceğinden ve onların helak olacağından korkup, vah kavmime dedim. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım Devs'i doğru yola ilet. Allah'ım Devs'i doğru yola ilet. Allah'ım Devs'i doğru yola ilet diye dua etti. Sonra Tufeyl radıyallahu anh'a dönüp şöyle dedi. Şimdi kavmine dön. Onlara yumuşak davran ve onları İslam'a davet et. Tufeyl radıyallahu anh bundan sonrasını şöyle anlatıyor. Devslileri devamlı İslam'a davet ettim. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Bedir, Uhud ve Hendek savaşları oldu. Devs'ten İslam'a giren ve iyi Müslüman olan 80 aileyle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldim, bizden memnun oldu. Diğer Müslümanlarla birlikte bizi de Hayber ganimetlerine ortak etti. Biz dedik ki, ya Resulallah, yapacağın her savaşta bize sağ cenahı ver. Daha sonra Mekke fethedilinceye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle devamlı bir arada olduk. Ona dedim ki, ey Allah'ın Resulü, beni Amr bin Hameme'nin putu Zülkeffeyn'i yıkmaya gönder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna izin verdi. Kendi halkından bir grupla putun yanına gitti.
Putu yakmak istediğinde Zülkeffeyn'e bir zarar gelirse Tufeyl'in başına bir kötülük geleceğine ve ona bir yıldırım çarpacağına inanan kadın, erkek ve çocuklar orada toplandı. Fakat Tufeyl onların gözü önünde bir de şiir söyleyerek putu ateşe verdi. Zülkeffeyn, ben sana tapanlardan değilim. Bizim doğumumuz seninkinden daha öncedir. Ben ateşi senin kalbinin içine koydum diyordu. Ateş putu yakarak ortadan kaldırınca onunla birlikte Devs kabilesindeki şirk kalıntılarını da ortadan kaldırmış oldu. Böylece halkın tümü Müslüman oldu. Bundan sonra Tufeyl, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar ondan ayrılmadı. Hazreti Ebu Bekir halife olunca Tufeyl kendisini, kılıcını ve oğlunu Resulullah'ın halifesinin hizmetine adadı. Dinden dönenlerle yapılan savaşlar başlayınca Tufeyl, oğlu Amr'la birlikte Müseylemetül Kezzap'la savaşmak için Müslüman askerlerinin öncü birlikleri arasında yola çıktı. Yemame yolundayken bir rüya gördü. Arkadaşlarına dedi ki, ben bir rüya gördüm, onu bana yorumlayınız. Ne gördün diye sordular. Başımın tıraş edildiğini, ağzımdan bir kuşun çıktığını, bir kadının beni karnına soktuğunu ve oğlum Amr'ın beni çok arzu ettiğini, aramıza bir engel girip benimle birlikte oraya giremediğini gördüm dedi. Hayır olsun dediler. Vallahi ben bu rüyayı şöyle yorumladım. Başımın tıraş edilmesi, başımın kesilmesi demektir. Ağzımdan çıkan kuşsa ruhumdur. Beni karnına sokan kadınsa benim için kazılan yerdir ki ben oraya gömüleceğim ve ben şehit edileceğimi umuyorum. Oğlumun beni arzu etmesi ise benim kavuşacağım şehitliği arzu etmesi manasına gelmektedir. Fakat o, Allah izin verirse bundan sonrakinde şehitliğe kavuşacaktır. Yemame Savaşı'nda büyük sahabi Tufeyl radıyallahu anh üstün bir kahramanlık gösterdi ve savaş alanında şehit düştü. Oğlu Amr'sa dövüşmeye devam etti. Aldığı yaralar onu güçsüz bıraktı ve bir de sağ kolu kesildi. Yemame toprağında babasını ve kolunu bırakarak Medine'ye döndü.
Tufeyl'in oğlu Amr bir defasında Hazreti Ömer'in huzuruna gitmişti. Halifenin yanında başkaları da oturuyordu. O ara Hazreti Ömer'e yemek getirildi. Hazreti Ömer oradakilerin hepsini yemeğe buyur etti. Amr bir kenara çekilip sofraya gelmedi. Hazreti Ömer neyin var senin diye sorduysa da bir cevap vermeyince belki sen kolundan utandığın için yemeğe gelmiyorsun dedi. Amr evet öyle müminlerin emiri diye cevap verdi. Vallahi sen kesik kolunla bu sofraya katılmadıkça ben bu yemeğin tadına bakmayacağım dedi Halife Ömer. Ve devam etti. Bu topluluğun içinde bir parçası cennette olan senden başka hiç kimse yoktur. Bu sözüyle onun kolunu kastediyordu. Babasından ayrıldığından beri Amr'a şehitlik rüyası görünüyordu. Yermük Savaşı çıktığında Amr diğer savaşçılarla birlikte hemen koşup geldi, sürekli dövüştü. En sonunda babasının arzu ettirdiği şehitliğe kavuştu. O hem şehittir hem de şehit babasıdır. Allah TUFEYL BİN AMR Eddevsi'ye ve oğluna rahmet etsin.